Evet arkadaşlar merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son sizinle Milli Edebiyatı komple bitirmiştik. Şimdi Milli Edebiyat'ın bağımsız sanatçıları. Bak dikkat et. Milli Edebiyat dönemindedir ama Milli Edebiyat'ın içerisinde yer almamış işlerdir. Mehmet Akif Ersoy ve kimden bahsedeceğiz? Yahya Kemal'den. Bu adamlar bizim için nelermiş? Dikkat ediyorsunuz. Milli Edebiyat'ın bağımsız sanatçı olarak karşımıza çıkacakmış. Bak. Bu tahtadaki iki kişi de senin için önemli. Mehmet Akif Ersoy da sorulabilir. Yahya Kemal Beyatlı da ne yapabilir? Karşınıza soru olarak çıkabilir. Ne anlatmışlardır, ne yapmışlardır bir bakalım. Bir kere Mehmet Akif Ersoy hepimizin bildiği gibi nedir? İstiklal Marşı şairi olarak karşımıza ne yapacaktır? Çıkacaktır. Dikkat edin, İstiklal Marşı'nın kitabının içerisinde yer almamıştır. Çünkü diyor ben bunu diyor kime hediye ettim diyor, orduma hediye ettim diyor. Bu ordunun malıdır, bu milletin malıdır diyor ve kitabın içerisinde İstiklal Marşı'nı ne yapmamıştır? Yer vermemiştir. Herhangi bir şiir topluluğuna katılmamıştır. Yani bizim için nasıldır? Bağımsız bir sanatçıdır. Eserlerinde toplum için sanat anlayışıyla hareket etmiştir. Yani bir toplumsallık var o zaman, değil mi? Toplum için sanat anlayışıyla hareket ediyor. Neyi anlatıyor? İstanbul'un yoksul semtlerini, cahilliği, fakirliği eserlerinde çok sıkça ne yaparsınız? Görürsünüz. Mehmet Akif Ersoy İslamcı bir şairdir. Hatta dikkat edin, çıkarttığı iki tane dergi vardı bununla ilgili. Neydi? Sırat-ı Müstakim, Sebilür Reşat gibi yayınları ne yapıyordu? Çıkartıyordu. Neymiş benim için? İslamcı bir şairmiş. Peki İslamcılı bir şairse eserlerinde ne vardır? Dini bir lirizm vardır. Unutma, eserlerinde dini bir neye yer verir? Lirizme yer vermiş olur. Lirik tarzda şiirleri ve epik, kahramanlık tarzında şiirleri vardır. Çanakkale Şehitlerine Destanı benim epik tarzda. İstiklal Marşım kahramanlık, epik, Bülbül adlı şiir yine benim için nedir? Bu tarzda yazmış olduğu şiirlerdir. Dikkat et, Tevfik Fikret'le benzeşen yönleri vardı. Ne yazması? Manzum hikayeler yazması. Tevfik Fikret'in de Verin Zavallılara, Balıkçılar gibi, Hasta Çocuk gibi neyi vardı? Manzum hikayeleri vardı. Manzum hikaye nasıldı gençler? Şiir şeklindeydi ama içeriği neydi benim için? Hikayeydi. Bak bu yönüyle ne yapıyor? Tevfik Fikret'e benziyor. Seyfi Baba, Küfe, Mahalle Kahvesi, Hasta gibi manzum hikayeleri var. Bak dikkat et, adam toplum için sanat anlayışıyla eserler yazıyordu. Toplumsallık vardı. Mesela Seyfi Baba'da yaşlı ama çalışmak zorunda olan bir kişiyi anlatıyor. Bir toplumla ilgili bir şeyden bahsediyor. Küfe'de Babası ölmüş ve sırtında küfeyle bir şeyler taşıyan, geçimini sağlamaya çalışan bir çocuğu anlatıyor. Bakın yine toplumsallıktan bahsediyor. Mahalle kahvesinde genç insanların işsiz güçsüz bir şekilde orada oturması, çalışmamasını eleştiriyor. Bakın cahilliği, fakirliği, ondan sonra insanların bu çalışmamasını burada ne yapar? Bakın eleştirir. Dikkat! Seyfi Baba yaşlanmış ama çalışmak zorunda. Küçük bir çocuk ama çalışmak zorunda. Mahalle kahvesinde ise bakın topluma ışık tuttuğu bu konuları ne yapmıştır? Eleştirmiştir. Şimdi kendisinin tek bir eseri vardır. Bu eseri bizim için hangidir? Safahat adlı bir eserdir. Tek bir kitabı varmış. Adı neymiş? Safahat. Ve Safahat'ın bölümleri var gençler. 7 bölümden oluşur. Birinci bölüm yine Safahat adı altında. İkinci bölüm Süleymaniye Kürsüsü'nde bize neyi anlatır? Aydın ve halk ilişkisini anlattığı bölüm. Hakkın Sesleri 3. bölüm. Her şiirin başında bir ayet yer alır. Fatih Kürsüsü'nde insanlara çalışma ruhu kazandırmayı amaçlar. Hatıralarda her şiirin başında bir tane hadis yer alır. Asım, bakın dikkat edin, Tevfik Fikret'in oğlu vardı. Kimdi? Haluk. Gençlere kim üzerinden sesleniyordu? Haluk üzerinden sesleniyordu. Mehmet Akif Ersoy da gençlere kim üzerinden seslenmiştir? Oğlu Asım üzerinden seslenmiştir ve bakın kitabının bir bölümüne oğlunun adını Asım'ı vermiştir. Sonra Gölgeler diye son bir bölüm vardır. Artık burada dini şiirleri birazcık daha umutsuzluğa kapılmış olduğu dönem, içe kapandığı dönem gölgeler olarak karşımıza çıkmış olacak. O zaman bir tekrar edecek olursak Mehmet Akif herhangi bir topluluğa katılmadı. Eserlerinde neyi anlatıyor? Toplumu anlatıyor. Nereleri? İstanbul'un yoksul semtlerinin cahilliği, fakirliği bize ne yapar? Anlatır. İslamcı bir şairdi. Çıkarttığı dergiler vardı. Yayınlar Sırat-ı Müstakim, Sebilür Reşat, Sırat-ı Müstakim ve Sebilür Reşat gibi dergiler var. Unutma. Lirik, epik tarzda neleri vardı? Yazmış olduğu şiirler vardı. Neydi mesela? Çanakkale Şehitlerine, İstiklal Marşı, Bülbül gibi. Mehmet Akif'in Tevfik Fikret'le benzeyen yönlerinden bir tanesi manzum hikayeleri vardı. Bak, toplumu anlattı. Seyfi Baba, Küfe, Mahalle Kahvesi, Hasta. Unutma, Tevfik Fikret'le benzeyen yönü. Daha sonra oğlu Asım üzerinden gençlere seslenmesi Tevfik Fikret'le ne yapar? Benzeyen yönü. Nazmı Nesre yaklaştırması Tevfik Fikret'le benzeyen bir yönüdür.
Bölümlerine bakalım. 1. Safahat. 2. Süleymaniye Kürsüsü'nde. 3. Hakkın Sesleri. 4. Fatih Kürsüsü'nde. 5. Hatıralar. 6. Asım. 7 nedir bizim için? Gölgeler olarak karşımıza çıkacak. Bak, Hakkın Sesleri diyorum. Allah'ın söylediği sözler bizim için ayet değil miydi zaten? Dikkat et. Hakkın Sesleri, şiirlerin başında ne vardır? Ayet vardır. Hatıralarda şiirlerin başında ne varmış? Dikkat et. Hadisler yer alıyormuş. Mehmet Akif Ersoy bizim için bu kadar gençler. Bunları bilmeniz sizin için yeterli. Şimdi diğer önemli bir isim Yahya Kemal Beyatlı'ya gelelim. Yahya Kemal Beyatlı dediğimiz zaman aklımıza neler gelecek? Bir, tarihçi Albert Sorel diye bir kişi vardır. Bundan ne yapmıştır? Etkilenmiştir. Bakın, tahtaya yazdıklarım sizin için kısa kısa püf noktalar. Bunlara dikkat edin, soruların içerisinden cımbızla çekin. Ahenk, musiki Yahya Kemal için nedir? Önemlidir. Aruz ölçüsüyle bütün şiirlerini yazmıştır. Tek bir şiiri hariç. Hangi şiiri? Ok şiiri. Dikkat et, ok şiirini neyle yazmıştır? Hece ölçüsüyle yazmıştır. Bakın gençler, Yahya Kemal Beyatlı şiir yazarken çok titiz bir adamdır. Bir koyacağı noktayı, virgülü bile günlerce düşünebilen bir kişidir. Bu yüzden yazdığı dönemde şiirlerin hiçbiri basılmamıştır. Kendisi öldükten sonra şiirleri toplanmıştır. O zaman adam ne yapmaya çalışıyor? Bak, mükemmel şiir yazmaya çalışıyor. Kelime işçiliği var. Teker teker kelimeler işliyor. Biçim onun için nasıl olması lazım? Kusursuz olması lazım. Şimdi bir kere mükemmel şiirse, kelime işçiliği, biçim kusursuzluğu varsa beni direkt bir tane akıma götürmesi lazım. Hangi akım? Parnasizm akımına götürecek. Saf öz şiir anlayışıyla eserler verir. Yani şiirlerinde bireysellik vardır. Bakın dikkat edin. Bireysellik, musiki olması, ahenk olması bizi nereye götürür? Saf şiire götürür. Şiiri ne yapmıştır? Düz yazıdan uzaklaştırmıştır. Dikkat et. Şiiri düz yazıdan uzaklaştırıyor. Şiir diyor başlı başına başka bir şeydir diyor. Düz yazıya ne yapmaz diyor? Benzemez. Mehmet Akif ve Tevfik Fikret yakınlaştırırken Yahya Kemal ne yapıyor? Şiiri düz yazıdan uzaklaştırıyor. Kendisi bir İstanbul aşığıdır. Bu yüzden eserlerinde İstanbul'a sık sık yer verir. Hatırla, Tevfik Fikret bir tane Sis diye şiir yazıyordu. İstanbul'u kötü bir şekilde betimlediği bir şiirdi. Bu Sis şiirine karşı İstanbul'u Siste Söyleniş şiiriyle iyi bir şekilde ne yapmıştır? Anlatmıştır. Sonra Yahya Kemal bir dönem Nev Yunanilik akımından etkilenmiştir. Yani Yunan'a dönme, Akdeniz edebiyatına, Akdeniz havzasına dönmek. Kiminle beraber? Yakup Kadri ile. Hatırla, Yakup Kadri'yi anlatırken bahsettim sana. Neler yazmış bakın. Nev Yunanilik akımındayken Sicilya Kızları, Biblos Kadınları, Bergama Heykeltıraşları gibi neyi yazmış? Eserleri yazmış. En çok işlediği konular İstanbul, aşk, ölüm, milli tarih olarak ne yapacak? Karşımıza çıkmış olacak. Kendisi neoklasik bir şairdir. Ne demek istiyorum neoklasik? Divan şiiriyle Batı şiirini ne yapmıştır? Harmanlamıştır eserlerinde. Ne yapıyormuş? Divan şiiriyle Batı şiirini harmanlıyormuş. Şiir kitaplarını mutlaka biliyorsun. Kendi Gök Kubbemiz, Eskişehir'in Rüzgarı'yla Rubailer, Ömer Hayyam Rubailerini Türkçe Söyleyiş diye neyi var? Eseri vardır. Dikkat, şiir neymiş? Kendi Gök Kubbemiz, Eskişehir'in Rüzgarı'yla mutlaka biliyorsun. Makale, sohbet tarzında yazmış olduğu eserler var. Aziz İstanbul, Eğil Dağlar, Edebiyata Dair. Neymiş? Aziz İstanbul, Eğil Dağlar ve Edebiyata Dair. O zaman Yahya Kemal'i hemen bir toparlıyoruz. Ahenk musiki. Şiirlerinde hep ne kullandığı aruz ölçüsü bir şiir hariç. Hangisi? Ok şiiri. Neyle yazdı? Heceyle. Mükemmel şiir. Kelime işçiliği, biçim kusursuzluğu. Nereye götürdü beni? Parnasizme. Bireysel şiirler yazıyor. Musikiye önem veriyor. Saf öz şiir anlayışıyla yazıyor. Şiir düz yazıdan ne yaptım? Uzaklaştırdım. Akdeniz edebiyatına, Nev Yunanilik, Batı Yunan edebiyatına dönmeye çalışıyor. Bak, Nev Yunanilik var bir dönem. Neoklasizm var. Divan şiiriyle Batı şiirini ne yapıyor? Harmanlamaya çalışıyor. Mutlaka bileceğimiz şiirleri Kendi Gök Kubbemiz, Eskişehir'in Rüzgarı'yla Rubailer, Ömer Hayyam Rubailerini Türkçe Söyleyiş. Sonra makale sohbet tarzına yazmış olduğu Aziz İstanbul, Eğil Dağlar, Edebiyata Dair mutlaka ne yapıyorsunuz? Bilmiş olacaksınız. Gençler, bunları mutlaka biliyorsunuz. Bak, dikkat et. Mehmet Akif ve Yahya Kemal Beyatlı sizin için önemli şairlerdir. Bunları mutlaka ne yapacağız? Bileceğiz. Kısaca bakın, üstünden tekrardan bir geçiyorum. Mehmet Akif deyince Safahat'ı kesinlikle biliyorum. Kaç bölümdeydi? Bakın 7 bölüme ayrılıyordu. Neydi bölümleri? Hadi bir ezberleyelim. Safahat 1, Süleymaniye Kürsüsü'nde 2, Hakkın Sesleri 3, Fatih Kürsüsü'nde 4, Hatıralar 5, Asım 6, Gölgeler 7. Nasıl hikayeler yazıyordu? Manzum hikayeler. Kim gibi? Tevfik Fikret gibi, unutma. Bu yönüyle Tevfik Fikret'e benziyordu.
Oğlu Asım üzerinden Türk gençliğine sesleniyordu. Kim gibi? Tevfik Fikret gibi. Bak hatırla, eskiyi hatırla. Tevfik Fikret ne yapıyordu? Oğlu Haluk üzerinden seslenmiş oluyordu. Bakın benzer yönleri olduğunu mutlaka biliyorsunuz. Tevfik Fikret'in yazmış olduğu bir eser vardı. Hatırla neydi? Tarihi Kadim adlı bir eserdi. Din kurumunu, tarih kurumunu eleştiriyordu. Bu yüzden de Mehmet Akif Ersoy bakın İslamcı olduğu için onunla sert kavgaların içerisine girmişti. Bunu size Tevfik Fikret'te bahsetmiştim. Tekrardan hatırlatıyorum, unutmuyorsun. Çıkardığı dergi vardı iki tane. Neydi? Sırat-ı Müstakim ve Sebilür Reşat adlı dergileri mutlaka biliyorsunuz. Mehmet Akif ve Yahya Kemal bağımsız sanatçılar. Bunlar hiçbir topluluğun içerisine girmemiştir. Bunu da mutlaka bileceksiniz. Bakın Mehmet Akif Ersoy toplumsallık vardır. Toplum için sanat vardır. Yahya Kemal'de ne vardır? Bireysellik vardır. Unutmuyorsunuz. Yahya Kemal deyince İstanbul aşığı olduğunu mutlaka ne yapıyorsun biliyorsun. Milli tarihi anlattığını biliyorsun. Çok bilindik şiirleri vardır mesela Mehlika Sultan gibi, Süleymaniye'de Bayram Sabahı gibi, daha sonra Sessiz Gemi gibi bildiğimiz neleri vardır? Çok bilindik şiirleri vardır. Şiir kitaplarını mutlaka biliyorsun. Kendi Gok Kuklemiz, Eski Şiirin Rüzgarıyla. Biçim kusursuzluğunu, mükemmel şiir yazmaya çalıştığını biliyorsunuz. Hatta bakın bununla ilgili şöyle bir anekdot vardır gençler. Yahya Kemal günlerdir bir tane şiir üzerinde uğraşmaktadır. Arkadaşları da sorar. Geçen bir tane şiir üzerinde uğraşıyordun. Ne yaptın? Şiiri tamamladın mı der. O da der ki evet. Bir şeyler yaptım. Geçen gün koymuş olduğum bir virgül vardı. Bugün onu kaldırmaya karar verdim. Bak dikkat et. Adam virgüle kadar ne yapıyor? Düşünüyor. Yani mükemmel şiir yazmaya çalışıyor. Kelime işçiliği yapmaya çalışıyor. Biçim kusursuzluğu aramaya çalışıyor. Bunlar aklınızda bulunsun. Lütfen konuları tekrar edin ve üzerine test çözün. Görüşürüz gençler.